Ve şimdi de konuğumuza dönüyoruz. Bugün programda bizlere İstanbul Portföy Yönetici Ortağı Tufan Deriner eşlik ediyor. Tufan Bey, hoş geldiniz programa.
Merhabalar, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Dışarıdaki gündemle başlayalım istiyorum. A B D hükümeti bir Ekim itibariyle bütçe üzerindeki anlaşmazlık sebebiyle kapanmaya gitti. Ancak hisse senedi tarafına dönelim bakalım ya da işte güvenli liman talebinde e, nette bir artış görmüyoruz. Hisse senetleri tarafında da risk iştahının bozulduğunu söylemek mümkün değil. Nasıl okumalıyız bu tabloyu acaba? Bir tarafta da Fed'den faiz indirim beklentileri iyiden iyiye güçlenmiş durumda.
Evet, şöyle yani hani Fed'in duruşu belli esasında. Yani hani en azından yönetim değişmediği takdirde Fed'in neler yapacağını aşağı yukarı bundan sonraki süreçte tahmin edebiliyoruz. Yani hani yıl sonuna kadar bir yirmi beş baz puan daha faiz indirimi gelir. Bence üstünü beklemek çok doğru olmaz diye düşünüyorum. Çünkü hala böyle bir yavaş yavaş son dönemde gene biraz enflasyonu konuşmaya bence başladık. Dolayısıyla hani o tarafta böyle ekstra bir şey, sürpriz bir şey Fed tarafından bence beklememek lazım. Ama bu kapanma esasında artık hani bu Amerika tarafında bir rutin haline geldi. Böyle oluyor, olmuyor. Ondan sonra dolayısıyla bütün bunları böyle artık piyasalar çok da fazla e, etkilemiyor diye düşünüyorum. Ama bence şöyle bir gerçek var. Hani unutulmaması gereken. O da şu bence. Sonuçta bütün bu olumsuzluklar, işte Fed'le Trump arasındaki kavga, yok Powell'ı kovacağım, kovmayacağım, bütün bu konuşulanlar, bu, bu ara yaşanan kapanmalar, bütün bunlar bence bir hep bir böyle bir ağızda kötü tat ben açıkçası hep bıraktığını düşünen taraftayım. Dolayısıyla böyle dönem dönem hani bunlar oldukça böyle piyasada olumsuz etkilerini esasında görmüyoruz ama bunlar bence bir olumsuz bir etki esasında arka tarafta yaratıyor. Yani bunun bir kısmını zaten parite tarafında doların değersizleşme manasında bir şekilde görüyoruz. E, altına olan ilgiyi mesela görüyoruz ki ben bununla birazcık bu işi biraz ilişkilendiriyorum. Yani merkez bankalarının artık tekrar toplaması, altın toplaması, işte Çin'in mesela Amerikan e, bonoları tarafında rol şey vadeleri doldukça tekrar onları almaması. Yani bütün bunlar böyle bence ister istemez böyle olumsuzlukları esasında biriktiriyor. Yani şu an için belki can yakmıyor, piyasalar çok ciddi etkilenmiyor ama ben bir noktadan sonra bunların etkisinin e, olabileceğini düşünüyorum. En azından şöyle bir etkisinin kesin olacağını düşünüyorum. Yukarı potansiyelinde ciddi olarak limitleyeceği bir e, döneme girdiğimizde açıkçası düşünüyorum. Dolayısıyla evet, şu an için belki hiçbir yerde böyle çok ciddi bir tepki, bir şey çok fazla görmüyoruz. Nasıl bu işlerin çok uzun zamandır yaşadığımız bir şey, hep çözüleceğine inandığımız için e, açıkçası e, hani birazcık daha herkes hani bu tarafta e, daha şey davranıyor. Hani böyle piyasalara bu fiyatlama açıkçası şu an için yansımıyor. Çok yansıyacağını da yakın vade içinde açıkçası düşünmüyorum. Ama dediğim gibi bence ağızlarda böyle kötü bir tat bırakıyor. Bunun etkilerini ileriki dönemde bir noktada böyle bir şey yaşadığımız zaman yani niye bu, bu işe bu kadar tepki verdik diyeceğiz ama esasında bu birikimin sonucu olacak ve bir olumsuzluk yaşayacağımızı düşünüyorum ama hani yakın vade içinde bence yukarı potansiyelimiz limitli ama çok da böyle olumsuz bir şeyler yaşayacağımız bir sürecin içinde olmayacakmışız gibi duruyor.
Peki böyle bir beklentiyle altını nasıl yorumlarsınız? Rekorlar tazelemeye devam ediyor. Son iki gündür dünden bu yana özellikle daha yatay bir performans var. Ancak Eylül ayında son on dört yılın en güçlü performansını gösterdi örneğin. E, bu talep, bu fiyatlama devam edebilir mi?
Evet, yani şimdi altın tabii hani bugünlerin herhalde en çok konuşulan e, konusu. Yani çok ciddi bir e, primden bahsediyoruz. Hani benim oradaki tahminlerim böyle üç bin altı yüz üç bin yedi yüz dolarlar seviyesinde artık durulması, buranın son noktalar olacağı yönündeydi ama hani altın prim yapmaya ve ilgi olmaya açıkçası devam ediyor. Yani şu anki dünyadaki jeopolitik konjonktüre şöyle bir bakarsak eğer esasında altının fiyatının yukarı gitmesi açısından e, çok da uygun bir e, ortam söz konusu. E ne olursa olsun, az da olsa yavaş da olsa bir faiz indirim hala bir süreci içindeyiz. Dünya ekonomilerinin durumu e, ortada, hani böyle bir tam ne olacağını kestirmek de çok kolay değil o tarafta ama hani altın özellikle de merkez bankalarının bu dönemde işte e, doların çok yoğun olduğu ortamda bir noktada e, merkez bankalarının özellikle Çin'in hala şey alıyor olması, altın alıyor olması, bence bütün bunlar kritik ve e, önemli konular. Dolayısıyla hani buradaki hareket devam edebilir. Ama ben böyle bir grafiksel olarak, fiyatlama olarak baktığım zaman da açıkçası altın tarafında bir fiyatlamanın da sonuna geldiğimizde hala e, düşünen taraftayım. Ama konjonktürel olarak hala ilgi o tarafa e, devam ediyor. Ama biliyorsunuz bu işler böyle hani bir belli bir noktaya geldikten sonra, belli primler oluştuktan sonra tek bir şeyin olmasıyla beraber esasında hani fiyatlamada bozulmaların olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Dolayısıyla bence esasında hani kazanılacak ciddi paranın kazanıldığını ben hani altın tarafında düşünüyorum. Bundan sonra tabii ki de şu anki konjonktür kötü olmasını gerektirecek bir şey varmış gibi durmuyor ama bu yükseliş ivmesini bundan sonraki dönemde açıkçası daha yavaş olarak sürdüreceğini ya da sürdüremeyeceğini ben açıkçası düşünen taraftayım.
Peki yurt dışındaki risk iştahı devam eder mi acaba? Yani zaman zaman endekslerde de düzeltme olsa da orada da rekorlar ana endekste S and P tarafında kırılmaya devam ediyor. Ee, bir tarafta çarpan bazında gelinen noktada çok pahalı olduğu işaret edilse de halen gidecek yolu olduğunu ifade edenler de var. Ee, siz nasıl yorumluyorsunuz oradaki tabloyu?
Evet. Ya biraz sesinizi az aldım ama anladığım kadarıyla hisse senedi konusunda çarpanları sordunuz galiba, doğru mu?
Evet, evet, evet.
Ya şöyle, hani baktığımız zaman e, sonuçta e, dünyaya hani Amerika tarafı çarpanlar manasında esasında e, bence pahalı bir noktaya geldik. Yani bugün Nvidia'nın dört buçuk e, milyar dolarlara e, dayandığı, dört buçuk trilyon dolara dayandığı bir noktada hani bundan sonra daha ne kadar gidecek, ne olacak, bunları kestirmesi çok kolay değil. Ama bu söylediğim söylemi ben esasında üç üç buçuk trilyon dolardayken de aynı şeyleri esasında e, bir nebze söylüyorduk. Dolayısıyla e, hani o taraftaki çarpanlar özellikle o yedili dediğimiz e, hani o büyük yedilinin içindeki şirketlerde çok ciddi bir şekilde ben esasında e, yukarıda olduğunu e, düşünüyorum çarpanların ama tabii bu yeni fiyatlama içinde para akışının bütün dünyanın parasının aktığı bir noktada hala bu kadar e, dünyada paranın bol olduğu bir noktada bu çarpanları da esasında bir süre daha sanki yaşamaya devam edecekmişiz gibi duruyor. Yani hani ama Türkiye'ye baktığımız zaman herhalde dünyadaki borsalarla mukayese ettiğimiz zaman çarpanlar manasında en geri kalan tarafında ben açıkçası Türkiye olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bu tarafta böyle önümüzdeki dönemde bir politik tarafta böyle bir, bir süre bir sessizlik olursa eğer bu tarafta ciddi bir e, Türkiye borsası tarafında ciddi bir potansiyelinde olduğunu açıkçası düşünüyorum. Ama dediğim gibi hani bugün böyle çarpanları bir grafiğe koyduğumuz zaman Türkiye gerçekten çok ucuz ve yatırım yapılması gereken sanki ülkelerin başında gibi sadece çarpanlara bakarsak e, o, o vaziyette duruyor. Çünkü son dönemdeki yurt dışı piyasaların primleri bizim dolar bazında neredeyse hani bu süreç içinde hep aynı seviyelerde e, hareket ediyor olmamızdan dolayı Türkiye'de bir ucuzluk esasında söz konusu. Ama hani dünya borsalarına baktığımız zaman da ben öyle hani çok fazla ucuzluğun olduğu bir yer açıkçası göremiyorum.
Hı hı.
Ama bol para, dünya konjonktürü, yaşananlar bununla beraber borsalarda da bu geri çekilmeyi de görmüyoruz. Pek de görecek gibi de esasında durmuyoruz. Yani hani bugünkü ortamda ne kadar bu geri çekilmeler olacak onu kestirmek çok kolay değil. Ama bol para olduğu müddetçe, ortamda böyle olduğu müddetçe bir faiz arttırım süreci yok. Sanki bu seviyelerde bu çarpanlar hareket edecekmiş gibi duruyor.
Biraz o zaman içeriği konuşalım isterseniz. Çünkü Türkiye'nin bu anlamda biraz daha cazip olabileceğini de ifade ettiniz. Türkiye-Amerika ilişkileri e, Beyaz Saray'daki zirve hala yankılarıyla konuşulmaya devam ediyor. Hatta öyle ki bu iyileşen ilişkiler en azından bu şekilde ifade ediliyor. Katılır mısınız bilmiyorum. Ama hem yatırımcıyı, yabancı yatırımcıyı, yabancı sermayeyi çekmek açısından hem kredi not artışları açısından olumlu etki edebileceği ifade ediliyor. Yine de tam anlamıyla pozitif bir hava yok. Limoni bir hava var desek doğrudur. Endeks şu anda da yarım puana yakın satıcılı şekilde fiyatlanıyor. İçeriye dair hem oluşan e, haber akışını hem de makro zemini göz önünde bulundurduğunuz zaman borsa ile ilgili, sermaye piyasaları ile ilgili ne beklemek gerekiyor?
Şimdi bir kere burada tartışılmayacak bir tane bir konu var. O da şu, Amerika ile ilişkilerimizin en iyi olduğu sürecin içindeyiz.
Hı hı.
Bu çok net. Yani bunu e, kabul etmemek için hani e, bir neden ben açıkçası hani bu tarafta göremiyorum. Ama şimdi ilişkilerimiz iyi ama bu iyi ilişkilerden de somut bir şeylerin de oluyor olması lazım ki biz bunu piyasada satın alalım. Hani birazcık bunun alım satımı oluşsun ve hani tam ne olduğunu görebilelim. Şimdi Somut manada çok fazla bir şeyi açıkçası hani bu yakın vade içinde gördük mü? Şu an için hani böyle çok somut konuşabileceğimiz bir şey yok. İşte konuştuğumuz bir Halkbank'ın çözülme süreci var. Mesela bu piyasa için önümüzdeki dönemde bir itici bir güç bence olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla hani o tarafta öyle bir şey olursa hani o belki bir piyasanın satın alacağı böyle katalist gibi göreceği noktalardan bir tanesi olabilir. Onun dışında oluşabilecek işte her türlü somut gelebilecek haberler, bunlar bence olumlu etkileyecektir. Ama her şeyin önünde bence sonuçta iyi bir ilişkilerimizin olması bile Amerika'yla ve hani o taraftan bir şeyle en azından beklentilerin önümüzdeki dönemde oluşacak olması bile bir borsa açısından bence önümüzdeki döneme ait bir katalisttir. Ama çok da şu anda hani birinci sırada mı? Şu anda birinci sırada bence birazcık daha politik, siyasi taraf önemli. Hani o tarafta böyle bir, bir aylık, iki aylık bir sessizlik ve hani birazcık daha böyle e, hani yeni bir şeyleri yaşamazsak eğer, o zaman tabii ki de bu, bu tarz böyle iyi ilişkilerin olduğu bir ortamda belki piyasanın çok daha hızlı yukarı gittiğini açıkçası görebileceğimizi düşünüyorum. Önemli olan da şu: Türkiye'nin şu anda e, esasında fiyatlama olarak yukarı gidebilecek bir potansiyeli, bir yerinin de olduğunu ben çok net olarak söyleyebilirim. Yani buraya kötü haberler aktığında bile, bir satış geldiğinde buraların artık yüzde dört beş altında muhakkak çok ciddi bir alıcının beklediğini çok net bir şekilde görebiliyoruz. Sadece bu alıcılar belli bir para kazandıktan sonra hani daha yukarı ivmeye daha vakit var deyip hani faizin de yüksek olduğu bir ortamda borsanın böyle dar bantta bir hareketine sebebiyet veriyor. Dolayısıyla bundan birazcık çıkabilmemiz için bunu kırabilecek bazı gelişmelerin olması lazım. İşte enflasyonun düşmesi gibi, işte bu gelişmelerin olumlu somut adımların ortaya çıkması gibi. Jeopolitikte belki savaş sürecinin sona ermesi bizler açısından, Türkiye açısından çok olumlu bir etki yaratabilecek bir durum. Dolayısıyla bütün bunların oluşmasıyla beraber ben eğer bunlar oluşur, bu risk siyasi tarafta da bir şeyler yaşamazsak endeksin çok ciddi bir yıl sonuna kadar rally yapabilecek bir potansiyeli olduğunu da düşünüyorum.
Biraz enflasyon tarafına da değinelim. Yarın gelecek beklentiler iki buçuk yönünde şekilleniyor aylık enflasyonun. E, son dönemde ise yılın sonu itibariyle yüzde otuzun üzerine yerleşebileceği de ifade ediliyor. Enflasyonla ilgili ne beklersiniz yıl sonunda? Hem enflasyon hem de bir de politika faizi güncellemenizi de almak isteriz.
Evet. Ya tabii şöyle, hani bu ayki enflasyon bizim biraz beklentimizin üstünde gelecekmiş gibi duruyor. Yani hani biz bu ayı projeksiyonlarımızda değerlendirirken genelde böyle işte ikinin altında bir buçuklar ikiler arasında gelecek bir enflasyon gibi düşünüyorduk ama hani bugünkü geldiğimiz nokta itibariyle piyasa konsensusuna katılıyoruz esasında. İki buçuklar civarında gelecek bir e, enflasyon olacak. Hani bizim tahminimiz iki altmışın iki altmışlar civarında oluşabilecek bir enflasyon bekliyorum. Dolayısıyla hani ben birazcık enflasyon tarafında böyle yirmi sekizleri zorlayabileceğimizi düşünen taraftaydım. Tabii bu gelen veriyle beraber belki birazcık daha yirmi dokuzlar ama otuzun altında bir rakamı ben açıkçası e, göreceğimizi yıl sonunda e, düşünüyorum. Yani çok kolay bir e, enflasyonu indirme süreci değil. Dolayısıyla hani burada bayağı zorluklar yaşadık. Yaşamaya da devam edecekmişiz gibi önümüzdeki dönemde açıkçası e, duruyor. Dolayısıyla hani burada faiz indirim tarafında da Merkez Bankası'nın hani o beklediğimiz bir hep böyle bir iki buçuk iki buçuk gider dediğimiz bir faiz indirim süreci vardı. Sanki o tarafta böyle iki buçuk yerine birazcık daha temkinli bir faiz indirimine bir sonraki dönemde e, gidebilir diye düşünüyorum. Ama tabii bir defa şeyi görmek lazım. Yani tabii enflasyonun tam ne geleceğini bizimkiler şu anda konuştuğumuz tamamen bir tahmin. Dolayısıyla bu tahmine göre e, hani acaba bir indirim olur mu? Ama Merkez Bankası şundan e, çok gördük geçtiğimiz dönem içinde. Yapılması gerekeni birebir yapıyor ve dataları da ta- takip ediyor. Dolayısıyla eğer hani burada piyasa gibi, piyasanın beklediği gibi iki buçuklar civarında bir enflasyon gelirse bence faiz indirim tarafında Merkez Bankası birazcık daha temkinli olmak isteyecektir. Çünkü hep şunu söylüyoruz.
Evet.
Birinci önceliğimiz şu enflasyonu indirmek. Bu kadar yol kat edildi. Nerelerden nereye geldi enflasyon? Artık bundan sonra da o tarafta bence bir risk alacak bir şeyi çok fazla Merkez Bankası yapmak istemeyecektir. Bugüne kadar da yapmadı zaten. Bundan sonra da yapmayacaktır. Dolayısıyla ben o tarafta hani böyle belki yirmi sekizler zor olacak ama otuzun altını muhakkak göreceğimizi düşünüyorum.
Evet. Tufan Bey, çok teşekkür ediyorum katılımınız ve kıymetli yorumlarınız için.